Herkese merhabalar. BİM mağazalarında Ekim ayı itibarıyla satışa sunulan beyaz eşyaları beraber inceleyelim arkadaşlar. Keysmart marka 430 litre Nofrost buzdolabı geliyor arkadaşlar. İki kapılı bir ürün. Multiflow sistemi ile her rafa eşit hava üfleme özelliği var. LED aydınlatmalı. Kapı açık alarmı var arkadaşlar. Işıklı ve ergonomik kontrol düğmesi var. Temperli cam rafları var arkadaşlar. 430 litre brüt hacmi, 274 litre soğutucu net hacmi arkadaşlar. 93 litre dondurucu hacmi var arkadaşlar. A+ enerji sınıfı, kapı yönü değiştirilebiliyor. Tüm ürünler 10 iş günü içerisinde arkadaşlar. Türkiye'nin her noktasına ücretsiz eve teslimat ve montaj var. 2 yıl Arçelik servis garantili ürün. 2299 lira fiyatı arkadaşlar. İhtiyacı olan arkadaşlar Arçelik güvenceli bu ürünü kaçırmasın. İste gelsin diyoruz arkadaşlar. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dijitsu marka derin dondurucu satışa sunuluyor. 142'ye 55-55 ölçüleri var. A+ enerji sınıfı. 153 litre net hacmi var arkadaşlar. Ayarlanabilir ayakları var arkadaşlar. Mekanik ısı kontrolü, şeffaf çekmecesi var. 10 iş günü içerisinde ücretsiz eve teslimatı var arkadaşlar. 2 yıl garantili ürün. 1399 lira fiyatı. İste gelsin diyoruz arkadaşlar. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Keysmart marka 8 kilogramlık çamaşır makinesi satışa sunuluyor. A3 Plus enerji sınıfı, 8 kilogram dakikada 1000 devir, 15 programlı arkadaşlar makine. Zaman geciktirme özelliği var. 10 iş günü içerisinde Türkiye'nin her noktasına ücretsiz eve teslimat ve montaj var arkadaşlar. 2 yıl Arçelik servis garantili, 1499 lira fiyatı. İste gelsin diyoruz arkadaşlar. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Keysmart marka siyah cam ankastre seti geliyor arkadaşlar. Ürün çok güzel, çok şık. Duvar tipi eğimli davlumbazı var. Ankastre gazlı ocak seti var arkadaşlar. Ankastre statik fırını var. Ankastre ocak doğalgaza ayarlı. LPG dönüşümü ücretlidir arkadaşlar. Ücretsiz eve teslim ve kurulum var. 10 iş günü içerisinde Türkiye'nin her noktasına ücretsiz eve teslimat ve montaj var arkadaşlar. Arçelik güvencesiyle 2 yıl garantili ürün, 1549 lira fiyatı. İste gelsin diyoruz arkadaşlar. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Dijitsu marka buzdolabı satışa sunuluyor arkadaşlar. A+ enerji sınıfı, 164 litre net soğutucu hacmi var arkadaşlar. 40 litre net dondurucu hacmi var. Mekanik ısı kontrollü, iç aydınlatma sistemi var arkadaşlar. Köy ve kırsal yerleşim yerleri hariç 10 iş günü içerisinde ücretsiz eve teslimat var. 2 yıl garantili ürün, 1599 lira fiyatı. İste gelsin diyoruz arkadaşlar. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Keysmart marka 4 programlı bulaşık makinesi, A+ enerji sınıfı, bardak koruma sistemi var arkadaşlar. 4 programlı bir makine, paslanmaz çelik gövde, ayarlanabilir fincan rafları, su taşma emniyet sistemi mevcut. Tuz ve parlatıcı uyarı ışığı da var arkadaşlar. 2 yıl Arçelik servis garantili, 1449 lira fiyatı. İste gelsin diyoruz arkadaşlar. BİM marketlerine gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.